Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Koşan Kediler eşleştirme oyunu oynayacağız. Hadi bakalım.
Aa, aferin sahip.
Hadi bakalım.
Uhu.
İşte bu. Aa, kedi tırmık dedik de bu muymuş? Koca kediler yemek de koymuş.
Oo, bu işi biliyorsun.
Oy, çok şanslısın.
Devam devam, hiç bozma.
Ha. Biraz daha fazla. Ay. Oy. Oy falan filan.
Vay vay vay.
Vay, iyi gidiyorsun.
Şu ekstrayı görmüş olmalıyım. Bir dakika zaman. Çabuk lan.
Oy, çok şanslısın.
Bunu seviyorum.
Vay, iyi gidiyorsun. Devam devam, hiç bozma. Vay, iyi gidiyorsun.
Bir dakika bakalım. Haydi oğlum.
Hadi acele et, acele et.
Eyvah. Bu beni lan. Lan! Ya olmadı ya. Rekor 3, 3093. Hadi ben yeniden başlayalım.
Hadi acele et, acele et.
Attım burada.
İşte bu.
Hile yapmıyorsun değil mi?
Oho, harika.
Evet. Extreme. Lan bu Koşar Güzel ekibi beni şımartıyor ya. Koşar Kediler belki Cihmod takımı izliyor. Hatta Koşar Kediler eşleştirme oyununun birinci bölümünü 11. bölümü oynamıştım ama bitiremedim, videosu göstermek istedim. Takıldı mı bu? Evet zaten. Hadi de. Bir dakika. Olması lazım. Bir dakika. Araba modunu deneyelim.
Neyse o zaman. CT görmüş. Neyse o zaman. Yeniden başlayalım. Hadi be. Yeniden başlayalım.
Vay, iyi gidiyorsun.
Oy, çok şanslısın.
Hadi bakalım. Yaramaz kedi sırma annesi başlıyor.
Oho, harika. Vay vay vay. Oy, çok şanslısın.
Ha, sırayı yine gördüm. Ekstra. Hadi bakayım.
Oho, harika. Devam et sahip.
<laughs> Ama sahip miyim? Benim de Tosun diye eskiden bir kedim vardı. Konuşan kedilerin koyacağım.
Güzel. Güzel. Oho, harika. Güzel.
Evet.
İşte bu. Hadi acele et, acele et.
Ekstrayı yine gördüm. Hatta bunu kediye izletebilirsiniz arkadaşlar. Ben izin veriyorum. Bozmayın. Böylece konuşan kedilerde yepyeni bir sayfam olabilir. Konuşan kediler sayfası. Ya olmadı ya.
Devam et sahip.
Yok arkadaşlar ya. En azından ben 3 bölüm yapayım arkadaşlar. Ondan sonra eğlenebilirsiniz. Çok sevebilirsiniz bunları. Neyse o zaman arkadaşlar ben bunu APK.com'dan indirmiştim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video bölümümüz bu kadardı. Bir dahakine Konuşan Kediler 2 yapacağım. Yani Konuşan Kediler eşleştirme oyunu yapacağım. Ondan sonra da 3. bölümde Konuşan Kedilere tepki videosu yapacağım. Belki yarın, belki yarından da yakın arkadaşlar. Ama hafta sonu çekeceğim ha. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.